Sevgili çocuklar merhaba. Yeni bir video ile e, sizlerle buluşuyoruz. Bugünkü konumuz ikinci sınıf hayat bilgisi, ülkemizde hayat teması, kültürel değerlerimiz ve farklı kültürler konusu. Şimdi bu konuya başlamadan önce bilmemiz gereken temel birkaç kelime var. Bu kelimelerin anlamlarını sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi kültürel değerlerimiz derken kültürün tanımı nedir? Kültür bir toplumun duygu, düşünce birliğini oluşturan her türlü yaşayış, düşünce ve sanat varlığına kültür denir. Nedir bunlar? Sanat varlıkları, işte heykeller, resimler, antik kentler, e, yapılan müzikler, işte tarihi yerleşim yerleri, müzeler, bunun gibi şeyler sanat varlıkları. E, insanların yaşayış şekilleri, yemekleri, kıyafetleri, değer verdikleri halk oyunları, bunlar gibi şeyler ülkenin kültürünü oluşturuyor. Gelenek nedir? Gelenek toplumda eskiden beri süregelen, kuşaktan kuşağa iletilen davranışlar. Mesela nedir? İşte kız isteme geleneği, e, düğün nişan geleneği, işte askere uğurlama geleneği, bayramlarda büyüklerimizi ziyaret etme geleneği, bunlar hep gelenek. Görenek ise bir şeyi eskiden yapıldığı gibi e, hala yapıyor olmak ve gelecekte de yapıyor. Yani mesela nedir? Elimizi yüzümüzü yıkamak. Dışarıdan geldiğimizde elimizi yüzümüzü, sabah kalktığımızda elimizi yüzümüzü yıkamak. Bunlar sürekli eskiden beri yapıldığı gibi alışkanlık, yani adet dediğimiz e, etkinlikler. Bir, şimdi bir millete ait kültürel öğelerin tümünü milli kültürü oluşturuyor. Nedir bu kültür öğeleri? İşte gelenekler, görenekler, yemekler, kıyafetler, müzik, folklor, folklor demek çocuklar halk oyunları demek gibi öğeler bizim milli kültürümüze aittir. Şimdi bu milli kültüre ait olan e, bu değerleri e, mesela örneklerle çeşitlendirelim. Mesela kültürel değerlerimiz böyle altıya ayrılıyor. Altı parça. Mesela buradan başlayalım. Kültürel değerlerimiz halk oyunları. İşte mesela Artvin yöresinde atabarı dediğimiz bir halk oyunu var. Aydın, Ege yöresinde zeybek dediğimiz bir halk oyunu çeşidi var. Gene Karadeniz bölgesinde horon, kolbastı gibi halk oyunları var. Yani yurdumuzda Elazığ yöresinde çayda çıra oyunları var. Demek ki çocuklar Biz bu şekilde ülkemizin mesela Ankara'da Seymen dediğimiz halk oyunu gösteri ekipleri var. Kılıç kalkan ekipleri var. Yani mesela Doğu Anadolu'da Şembame denilen bir kültür, halk oyunu kültürü var. Ülkemiz o kadar e, kültürel açıdan zengin ki çocuklar. Yani bunu o epeyce epeyce çeşitlendirebiliriz. Şimdi halk oyunlara birkaç örnek verdikten sonra yemeklere geçelim. Mesela hamsi, baklava, çiğ köfte, işte lahmacun, işte içli köfteler, kuru fasulyeler, patlıcan yemekleri gibi ülkemizde yapılan bütün yemekleri bu yemekler kategorisine sokabiliyoruz çocuklar. Yani ülkemiz dediğim, her zaman söylediğimiz gibi kültürel açıdan, tarihsel açıdan olduğu gibi kültürel açıdan da son derece zengin. Mesela gelenek, görenekler diğer bir kültürel değerimiz. Bayramda el öpme, düğün, nişan törenleri, kına törenleri, işte asker uğurlama törenleri, işte mezarlık ziyaret etme geleneğimiz, göreneğimiz, işte akrabayı, eşimizi, dostumuzu ziyaret etme geleneklerimiz, bunların hepsi kültürel değerlerimizden. Bir başka kültürel değerlerimiz türküler. Çocuklar, Anadolu o kadar e, gönlü geniş bir coğrafya ki bugüne kadar e, üstünde yaşayan halkların bütün birikimlerini bir araya getirmiş. Mesela bizim bildiğimiz uzun ince bir yoldayım, beyaz giyme söz olur, siyah giyme söz olur, beyaz giyme toz olur. İşte Vardar Ovası, bu Atatürk'ün en sevdiği türkülerden bir çocuklar. Bunun gibi bir sürü türkümüz var. Yani e, bu konuda da oldukça iyi bir durumdayız. Kıyafetlerimiz işte şalvar, başörtüsü, çarık, işte yöresel kıyafetler var. Onlar mesela Karadeniz'de böyle beyaz gömlek üstünde siyah yelek, siyah pantolon giyip çizme giyerler. İşte Doğu Anadolu, Doğu Anadolu'da böyle şalvarla gömlekli, belden kuşakla bağlanan bir kıyafet çeşidi var. Ege'de e, Efe'lerin giydiği o uzun ko- e, kısa kollu ama arkasından böyle kol çıkıntı olan kısa diz altı kapri şeklinde olan kıyafetler. Böyle çeşit çeşit bir sürü kıyafetimiz var. El sanatlarımız çok geniş. İşte Ebru sanatı, halıcılık sanatı, hat sanatı. Bunu çeşitlendirebiliriz daha. Mesela çinicilik, oymacılık, şu an aklıma gelmeyen o kadar çok sanat çeşidimiz var ki çocuklar. Yani kısaca kültürel değerlerimiz, bunların hepsi ve daha fazlası bizim kültürel değerlerimizi oluşturuyor. Şimdi Milli kültürümüz bizi diğer milli kültürümüz bizi toplum, diğer toplum, yani diğer toplumlar derken çocuklar başka ülke devletlerden ayıran en önemli özelliğimizdir. Şimdi şöyle bir durum var çocuklar. Bizim coğrafyamız şu tam bir geçiş coğrafyası olduğu için işte Avrupa'dan Asya'ya, Asya'dan Avrupa'ya, Afrika'ya, bunların tam ortasında bir ülke olduğumuz için onların hepsinden biraz biraz etkilenmişiz. Biz de e, Türk milleti olarak biraz göçe bir, göçebe bir hayat tarzı yaşadığımız için bu insanların hepsinden biraz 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 kendimize uydurarak bazı özellikler almışız. Dolayısıyla bizim yurdumuz kültürel değerler açısından çok zengindir. Ve bu bizi diğer toplumlardan ayıran en önemli özelliktir. Çok hoşgörülü bir milletiz biz. Kültürel değerlerimiz bizim geçmişten gelen kültürel mirasımızdır. Bunları iyi korumalı ve gelecek kuşaklara aktarmak için çaba göstermeliyiz çocuklar. Bugünkü e, kültürel değerlerimiz konusu bu kadar. Ama e, diğer bir konumuz daha vardı. Farklı, farklı kültürler, e, kültürel değerlerle alakalı bir konu çeşidi daha. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bu konuyu farklı kültür dediğimiz zaman bizim kültürümüzden farklı olan, yani başka milletlerin kültürleri. Dünyada çocuklar çok farklı kültürler var. Bu kültürleri yaşayan insanlar hep aynı yerde yaşamıyorlar. Başka başka yerlere göç edebiliyorlar. Ne yapıyorlar? Mesela bir konuda eğitim almak için bir başka ülkeye gidiyorlar. Veya sağlıkları bozuluyor, tedavi edilebilmek için bir başka ülkeye göç ediyorlar. Veya kendi ülkesinde bulamadığı bir işi başka bir ülkede bularak oraya iş çalışmak amaçlı olarak gidiyorlar. Veya savaş çıkıyor, kargaşa çıkıyor ülkelerinde. Bu, o insanlar da bu kargaşadan hoşlanmadıkları için, huzur aradıkları için bizim ülkemiz gibi ülkelere göç ediyorlar. Ülkemizde de bu gibi sebeplerle bulunan, isteğe bağlı veya zorunlu olarak gelen insanlar bulunmaktadır. Mesela isteğe bağlı derken ne demek? Evlilik, iş, sağlık ve eğitim gibi sebepler isteğe bağlı. Mesela ülkemizde yaşayan bir insan yurt dışında yaşayan bir insanla tanışıyor. O insanla evleniyorlar. Yurt dışında yaşayan insan ülkemize geliyor. Bu çok değişik bir kültürden geldiği için ülkemize geldiğinde kendi kültürünü de beraber getiriyor. İşte yemekleri, yiyecekleri, işte halk oyunları, dinlediği müzikler gibi etkinlikleri de bizim insanlarımız tanışmış oluyorlar. İş gene aynı şekilde ülkemize yurt dışından çalışmak için gelen çok miktarda insan var. Bizim ülkemiz sağlık açısından çok ileri iyi düzeyde olduğu için yurt dışından ülkemize tedavi olmak amacıyla gelen insanlar da var. Ve eğitim. Ülkemizde yurt dışından gelen öğrenciler var. Hani bizden daha kötü durumda olan ülkelerin öğren-, iyi öğrencileri ülkemize gelerek iyi bir eğitim almaya çalışıyorlar. Bunlar isteğe bağlı sebepler. Bir de savaş ve kargaşadan kaçan zorunlu olarak gelen insanlar. Mesela günümüz Suriye'sinde yaşayan insanlar, bunlara örnek verebiliriz. Veya Afganistan'dan gelen, Irak'tan gelen, işte Afrika'daki iç savaşlardan kaçıp gelen insanlar ülkemizde bulunmaktadır. Bu insanları da kendimiz e, içerimizde e, bir şekilde yaşatıyoruz ve onların değerlerine önem veriyoruz. Aynı şekilde başka ülkelerde yaşamaya isteyen bizim kendi vatandaşlarımız da var. Bizim ülkemizde istediği gibi iş bulamayan, istediği gibi eğitim alamayan, işte sağlığını ülkemizde e, yeterli tedavi alamayacağını düşünüp başka ülkelere giden insanlar var. Bizim ülkemize insanların gelmesi normal olduğu gibi başka ülkelere de bizim insanlarımızın gitmesi normal. Önemli olan kültürel değerlerimizi kaybetmeden orada ülkemizi iyi şekilde temsil etmeye çalışmak. Çeşitli sebeplerle ülkemize yerleşen insanlarla çeşitli kültür farklılıklarımız var. Bunlar yemek, kültürel değerler gibi farklılıklar. Mesela ahlaki değerler, işte davranış şekilleri. Ee, mesela biz kendi annemize babamıza anne baba derken yurt dışında yaşayan insanlar isimleriyle hitap edebiliyor. Mesela bu bir kültürel farklılıktır. Dolayısıyla bu tür farklılıkları hoş görmeli. Bu insanlara mümkün olduğu kadar yasaların müsaade ettiği kadar yasalara çocuklar, yasalarımıza uymayan her insan e, nereden gelmiş olursa olsun bu kesinlikle kabul edilemez. Dolayısıyla bizim ülkemizin yasalarına herkes uymak zorunda. Bunun dışında kültürel farklılığı olan, yemek farklılığı olan, işte yaşayış farklılığı olan insanları hoş görmeli. Bu insanlara da mümkün olduğu kadar yardım etmeli ve milletimizin misafirperverliğini göstermeliyiz. Bugünkü konumuz bu kadar çocuklar. Bu videoyu da YouTube kanalımızdan e, izleyebilirsiniz. Bunun için abone ol olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için. Bu sene e, bu konularda derslerimizi YouTube'a atıyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu konuda yeni bir şeyler öğrenmişsinizdir. Hepinize iyi günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.